Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Minecraft Bedrock Edition'ı bedava bilgisayarınıza indireceğinizi, nasıl bedava bilgisayarınıza indirebileceğinizi onu göstereceğim. Arkadaşlar, Discord sunucumuza iki tane klasör atacağım. Bir de bir tane dosya ismi atacağım. Onlardan bunu yapacağız. Veya başlayalım. Arkadaşlar, ilk öncelikle Microsoft Store açın. Ya Minecraft yazalım. Evet. Microsoft. Hadi abi. Hadi abi. Bakın şu var ya, şuna basın. Burada. Reklam. Şimdi aşağı inin arkadaşlar. Heh, bakın şurada Minecraft for Windows diyor. Buna basın arkadaşlar. Bunu yükleyeceksiniz. Bir kere gireceksiniz. Bir kere girin. Deneme sürümü olarak gireceksiniz. Bakın ben de yüklü. Bunu yükle. Denemeyi aç diyor. Sonra bunu indirdiniz, girdiniz. Bundan sonra onda bir işimiz yok. Ondan sonra bizim işimiz şu uygulamayla olacak. Bunu ben şeyi atarım ama gene de göstereyim. iOS on nokta download. Bu siteye koyarım büyük ihtimal. Olmazsa Opta'da onu da koyarım. Zaten bu site direkt gösteriyor. Free download diyor. Arkadaşlar. Bakın zaten anında kurmaya başlıyor. Ben de yüklü zaten, kurmaya gerek yok. O şeye at. Şimdi arkadaşlar, bende Windows on bir olduğu için birkaç şey ben bunu atarak yapıyorum. Açalım. İki tane şundan açın. Dosyalardan açın iki tane. Size vereceğim dosyalar şimdi göstereceğim.
Bu otuz iki bit için olan arkadaşlar. Bu da altmış dört bit için olanı. Bende altmış dört bit olduğu için ben altmış dört bitten yapacağım. Arkadaşlar şimdi burada System otuz iki Beran yazıyor diye korkmayın. Sadece tek şu dosyayla işimiz olacak. Ah, şimdi diğer yerden diğer dosya Windows C'ye girin. Buradan Windows aşağıya gelin. System otuz iki. Ben bunu kopyalamadım. Aratacağım. Windows nokta D L. Evet arkadaşlar, bunu Windows onlarda buna böyle sağ tık çekince direkt seçenek olarak çıkıyordu IObit Unlocker ama bende çıkmıyor. E gördünüz mü? Birlikte açı tıkla derseniz tıkladım bir kere. Yani Microsoft Store falan o ekran geliyor ama IObit gelmiyor. Onun için ben bunu şuraya aktarıyorum. Evet, bu ekranda size gelecek. Sonra buradan kilidi aç ve sil. Tamam diyeceksin. Çıkış. Şu an bende bug'dan dolayı böyle gözüküyor. Sonra geri gelin. Windows onlar direkt şu dosyayı buraya atsa, şöyle atsa da oluyor. Ama bence kopyalayıp yapıştırın. Direkt buraya yapıştırabilirsiniz. Windows on birde System otuz ikinin içine girip yapıştırmam gerekiyor. Kopyala. Buraya yapıştır. Arkadaşlar direkt böyle sürükleyerek atmayın bence. Çünkü bazen bu şeyi tekrardan yapmanız gerekebiliyor. Şu anda System otuz iki tamam. T Y S Wolf altmış dört olacak. System otuz iki kaç? Altında klasör altı. Burada buna girin. Gene kopyalamadım. Windows. Size arkadaşlar ben Discord'da bu dosyanın ismini kopyalayıp atacağım. Merak etmeyin. E size de böyle isim yazmaya uğraştırmayayım. Modern nokta store nokta D L bunu yazmış.
Ayarında bir şey. Gene burada gördüğünüz üzere çıktı. Direkt bütün her şeyi sarı olana yapın bak. Sakın şu alttakilerle uğraşmayın. Şu sarı olana yapın. Bilgisayarınıza hasar verebilirsiniz yani. Benden söylemesi. Bir dakika, ben IObit açmadım. Buraya geliyoruz. At. At. Ya. Sorun. Buraya at. Aynı şekilde burada da kilidi aç ve sil diyorsunuz. Çıkış. Ben aynı System otuz ikide dediğim gibi Windows onlar bu klasörden de çıkıp öyle yapsınlar. Arkadaşlar sağ tık çekip kopyalamaya üşenmeyin bence. Yani daha kolay olur. Yapıştır. Ha, böyle klasöre de atsanız bir şey olmaz yani. Klasörün içinde de yapıştırsanız bir şey olmaz. Şu an oldu. Hemen göstereyim. Açılsın. Arkadaşlar diğer videoya koyduğum gibi Discord sunucumuzun linkini alta açıklamalar kısmına koyacağım. Eğer diğer video veya bu video ile ilgili sorularınız olursa Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı cevaplarım. Ha, oturum açıyor. Gördüğünüz üzere bir şey demedi. Ya, oyna diyelim abi. Gördüğünüz üzere sunucuya az sonra gireceğim bir hesabıma girsin. Tamam. Bunlara girelim. Mesela tekrar. Arkada warp olduğu için internet yapıyor oyunda. Warp bu arada sadece Discord için çok iyi olabilir bence. Çünkü bazen pingi aşırı yüksek. İnterneti aşırı yavaşlatabiliyor.
Gördüğünüz üzere giriyor. Şu an deneme sürümünde olsam direkt sunucuları göstermeyecek. Sadece dünya oluşturabilecektim. Yaratıcı moda da geçemeyecektim. Bir buçuk saat bir deneme süresi oluyor diye biliyorum. Aynen. Bir buçuk saat deneme süresi oluyor. Ama o deneme bitiyor mu bilmiyorum. Ben kaç kez girdim. O süre hiç değişmemişti. Ama deneme süresi oynanmaz artık. Açıkçası. Yaratıcı moda geçemiyorsun. Ee, başka şeyler yapamıyorsun. Arkadaşlarınla oynayamıyorsun. Sunuculara giremiyorsun. Çok sar. Arkadaşlar bu arada CubeCraft'tan yapacağım ee, şey bu Bedwars oyunları olacak. Size de öneririm, çok güzel Bedwars oynamanızı, oynamanızı sağlıyor. Yani video bu kadar arkadaşlar. Bunun açılmasını beklersek uzun sürer. Gördüğünüz üzere açılıyor. Şu an kapatayım. Arkada yer. F bir. Evet, video bu kadardı arkadaşlar.